Ben 13 sene önce trafik kazası geçirdim doğum günümde. 13 senedir boynum kırıldı. 13 senedir bu şekilde. Boynumdan aşağısı felç bir şekilde. Bu evde annem ve Down sendromlu teyzemle birlikte yaşıyoruz. İkimize de annem bakıyor tek başına. Bu duruma düştüysen hayattan çok fazla bir şey bekleyemiyorsun. Ama bir yerden sonra gitmiyor. Bir yoldan sonra tıkanıyor artık. Yollar çıkmaza giriyor. Ben 5 senedir hastane dışında hiç dışarıya çıkmadım. Yani 5 senedir dört duvar arasındayım. İnsan birçok şeyi özlüyor tabii ama yani en basitinden bir rüzgarın yüzüne vurmasını özlüyor insan. Yağmurda ıslanmayı özlüyor. Yani bir yıldızları seyretmeyi özlüyorsun. Gökyüzüne bakmayı özlüyorsun. Ama tabii imkan yok. Doğup büyüdüğüm ilçeyi unuttum ben. Zaman içerisinde sadece benim değil. Yani annemin de sağlık sorunları arttı. O da insan. 13 senedir tek başına bana bakıyor. Kadın hasta oluyor, sürüne sürüne bana bakıyor. Ve bir gün yığılıp kalacak diye korkuyorum. Ben her gün Allah'a dua ediyorum. Yani o gün gelmeden benim canımı alsın diye ben Allah'a dua ediyorum.
Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma.